Merhabalar, yepis yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ana hesabımıza yükseltmelerimize ve gelişmelerimize sağlam bir şekilde devam ediyor olacağız. Koca öküz yükseltmemiz bitmiş, kendisi on birinci seviyeye uğurlamışız artık. iki tane de dev bombamız dokuzuncu seviye yükselmiş. Bir tane de saldırı yemişiz. Ee, eksi on bir kupa kaybetmişiz. Orada da sıkıntı yok bizim için. Şöyle bir hesabımıza girelim, ganimetlerimizi toplayalım. Bizim her zaman olduğu gibi altına ihtiyacımız olacak bu bölümde de. Ee, artık en pahalı yükseltmeler kısmında ne kalmış? D bombamız var iki tane daha. Tamam, onların seviyesini yükseltmiştik. Bugün o D bombalardan en az birini yükseltmeyi hedefliyoruz diyelim. Şuradan hemen iksiri kara iksire dönüştürerek başlayacağım arkadaşlar. Şuradan hemen dönüştür dedim. Çok güzel. Ve başarımlar kısmında artık önemli bir başarımı daha bitirdik arkadaşlar. Paylaşmak önemsemektir. on bin büyü deposu kapasitesinin, kapasitesinde büyü bağışı görevini tamamladık. Başarımını daha doğrusu tamamladık. Burada iki bin, e, tecrübe puanı X P artık ne deniyorsa bu oyunda beş yüze taş elde ediyor olacağız. Şöyle güzel bir şekilde ekran görüntüsünü de aldım. Ödülü alıyorum. beş yüz taşımızı da buradan kazanmış bulunduk. Gayet güzel. Şimdi şuradan isteğimi isteyeceğim öncelikle. on tane balon, öyle bir şartım yok. Normal bağış olabilir. Ne geldiği fark etmiyor bana. Ee, ondan sonra şunu toplayalım. Bunları da bir ara harcarız. altı nokta üç milyon altınımız var. Şuralarda altınlarımız var mı? bir buçuk milyon altın buradan geldi. dört yüz bin altın buradan geldi. Altın bilet de yanlış hatırlamıyorsam bir iki milyon altınımız varmış. Çok güzel. Ee, burada dokuz milyona bir tane dev bomba yükseltmeyi bırakıyorum. sekiz günlük bir süresi var. Çırağı da atayalım. Gerçi bir dakika. Hmm, kara iksirle acaba milyon prens yükselsem diye düşündüm ama kara iksirle hayvan barınağında yükseltme yaparız. Artık hayvan barınağında bitirip arkadaşlar kara iksir konusunu sadece, ee, ne bileyim neydi bunların ismi? Süper birliklere ve burada B D binası on yedi için kahramanlara ayırmak istiyorum. O yüzden mümkün olduğunca petleri bitirmek bizim için iyi olacaktır. Zaten on beş seviyede max oluyorlar. Burada yüz altmış beş bin kara iksiri de koca öküzü on ikinci seviye yükseltmek için bırakıyorum. Hatta şuradan iki tane iksirimi de kullandım. Koca öküzün yükseltmesini hızlandırmak için. Ee, gayet güzel. Arkadaşlar lütfen bizim klandaysanız oyuna girin. Ee, oyuna girmeyenleri çıkartıyorum çünkü. Bilginiz olsun. Klanımıza da gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda çıkacaktır. Etiket de burada bu şekilde. Bilginiz olsun. Şöyle klan duyurusunu da paylaşayım. Her yerde klanımız gözüksün. Aa, Barbar Kralı alalım ya. Ee, bu köye saldıralım. Ondan sonra Barbar Kralı alalım. Gerçi bu köye saldırmadan alalım ya Barbar Kralımızı. bir milyon altınımız var. Çok rahat üç yıldız alabileceğimiz bir köy. Havan var şu noktada.
Şuradan eğer gizli Tesla varsa çıksın diye arkadaşlar sinsi goblinlerimi kullandım. Şimdi bazı boşluklar vardı köyün iç kısımlarında. O boşlukları değerlendirmek istiyorum öncelikle. Şuradan Barbar Kralı atacağım. Buradan da Kraliçemi atacağım. Barbar Kralı bu arada ilk kez arkadaşlar e, bu petle beraber deniyorum. Bakalım sadece savunmalara targetlanıyor. Nasıl iş yapacak bilmiyorum. Biraz ekipmanların da önemi oluyor çünkü. üç tane dondurma büyüsü var klandaki arkadaşlarımız atmış. Teşekkür ediyorum onlara da. Bu dondurma büyülerinde ihtiyacımız olduğu durumda kullanacağız. Biniciler çok güzel. Monolith'i tek başına indirdiler. Buradan e, koruyucuyu da kraliçenin arkasına atıyorum. Güzel. Özelliği bitti burada Barbar Kralımızın. Artık her savunmaya vuruyor. Düşecektir orada. Savunmaların arasında kaldı çünkü. Ama bu köyden üç yıldız alırız diye ben düşünüyorum açıkçası. Şuraya bir dondurma büyüsü attım. Kraliyet şampiyonunun daha rahat bir şekilde hasar verebilmesi için. Gayet güzel. Burada kraliyet şampiyonunu kaybedeceğiz. Koruyucunun ölmesi kötü olmuş. Koruyucunun özelliğini basamadım bile ben. Kendiliğinden basılmış. Tek kraliçemiz kaldı ama köyde çok bir şey yok arkadaşlar. üç yıldız alabiliriz eğer süreden yana bir sorun yaşamazsak. Şuraya bir atlama büyüsü atacağım. Şuraya goblinlerimi atacağım. Şuraya goblinlerimi atacağım. Alabildiğimiz kadar ganimeti alırsak bizim için çok güzel olur. Biraz temizlik birimlerinde eksikliğimiz var ya. Bir de e, klan kalemizden hiçbir şey çıkmadı. Sandığımızı aldık. Şu ganimetleri alalım en azından. üç yıldız almasak da. Yıldız bonusunu her türlü tamamlarız. Çok problem değil. Kraliçe de yüzde kasıyor zaten bizim için. Bir de şurada iksir. Gerçi iksire çok ihtiyacımız yok ama aldık güzel. İksiri de topladık. Köydeki bütün ganimeti aldık arkadaşlar. Şurada bir iksir deposu kaldı. Onun içinde çok az bir ganimet var. Aa, şu an köyü üçleyebiliriz. Şu an köyü üçleyebiliriz. Ee, çünkü kaynak kalmamış. Sinsi goblinler artık her şeylere saldırıyorlar. Bütün binalara. Köyü sinsi goblinlerle beraber üçlemiş olacağız. Gayet güzel. Elimize sağlık. Buradan sandığımızı da açılışını yapacağız şimdi. Belki böyle destansı Yine iksir geldi. Önceki videoda full iksir gelmişti. Şu iksirlerden bir türlü kurtulamadık. İnşallah bir gün o iksirlerden kurtulacağız. Şöyle bağışlarımı yapayım ben. Eğitim iksiri de belki kullanırız. bir nokta sekiz milyon altın ilk aradığımız köyden. Altın depolarında çok ciddi ganimet var. Buraya saldıralım arkadaşlar. Ben saldırmak istiyorum. Tomruk atarı Tomruk atara vurmasaydı şu havan çok iyiydi. Tamam, sıkıntı yok. Monolit'i indirmemiz bizim için önemli. Çok güzel. Monolit'i indirmeyi başardık. Önemliydi dediğim gibi. Koruyucunun özelliğini bastık. Büyük ihtimal güdümlü yedi. Barbar Kral'ın burada özelliğini kullanıyorum. Rakip kraliçeye karşı direnebilmek için. Buraya bir atlama büyüsü attım. Koruyucu erken kaybediyoruz ya. Ya bir balon falan almak lazım. Ya da yerden yürütünce de sıkıntı oluyor gerçi. Melekler koruyucuya dönüyor bu sefer de. Onu da istemiyorum. Kraliyet şampiyonu güzel işler çıkartıyor. Her zaman olduğu gibi. Şöyle özelliğinde bastım. Biniciler de kaya saçardan hasar yemedi. Gayet güzel. Belediye binasını düşürmeyi başardık. Şurada goblinlerimi atmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Size oldukça fazla içerik üretmeye çalışıyorum. Video atmaya çalışıyorum. Like atmanız benim için yeterli olacaktır destek açısından. Şurada altın depolarımız var. Şuraya bir atlama büyüsü alsam iki taraftan da geçebilir miyiz? Evet, şu taraftan geçmemiz biraz zor gibi. Zıplayabiliyor mu oradan? Aa, zıplayabiliyormuş. Benim tahmin ettiğimin aksine zıplayamaz diye düşünmüştüm ben. Ve şu altın depolarını da indirdiğimizde köydeki bütün ganimeti ve iki yıldızı almış olacağız. Gayet güzel, elimize sağlık. Sandığımızı da açalım. bir nokta dokuz milyon bonuslarla beraber iki milyondan fazla altını tek saldırıda iksir gelecek. Aha, ilk kez iksir gelmedi. Kara iksir geldi. Çok mutluyum. Teşekkür ediyorum Supercell. İlk defa bize kıyak geçti. Oyuna böyle bir dekorasyon gelmiş. Çok güzel duruyor ama iki yüz lira. Hedef tahtası dekorasyonuyla nişan becerini geliştirip Goblin inşaatçının çirkin gülümsemesinin bir karıştırma deliği ekleme zamanı şeklinde yazmışlar. Allah, paramız gidiyor. Dur. Yakından bakayım derken az kalsın <laughs> satın alıyorduk iki yüz liraya bunu.
Bunu iki yüz liraya almayacağım arkadaşlar. Ama siz dilerseniz alabilirsiniz. Seri atış kraliçesi, sırt roketli koruyucu, minyon general, keskin nişancı şampiyon, askeri arka plan. Şu arka plana bir bakalım bakalım. Oo, güzelmiş. Baya baya güzelmiş. Çok güzelmiş lan. Arkadaşlar çok güzel bir arka plan yapmışlar. Belki bunu alırız. Ne kadarlık bir süresi var bakacağım. iki yüz seksen liraya çok güzel bir arka planımız varmış. E, on günlük bir süresi kalmış. Yorumlar kısmında yazın. Sizce arka plan parasını hak ediyor mu, güzel mi diye fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şu bağışları atalım hemen. Şuraya bir tane öfke büyüsü yolladım. Şuraya yıldırım büyüleri daha yeni çıkacak. Şuraya elektromu yolladım. Buranın ganimeti iyi bayağı. Altın depolarında dört yüz bin ganimet var. sekiz yüz bin alsak bile yeterli. Şu dışarıdaki ganimetler bile gayet okey bizim için. O yüzden buraya saldırmayı tercih edeceğim. Şöyle sinsi goblinlerimizi bir yollayalım bakalım. Altın depolarında bir iki yüz elli beş yüz bin falan ganimet var maksimum. Şöyle bir atlama büyüsünü buraya bıraktım. Sinsi goblinleri şu şekilde yolluyorum. Bir tane altın depomuz da burada. Tamam, bir tane altın deposunu indirdik. Diğeri de indi. Şimdi buradan yüzde elli alalım. Şu an elimizde tek kraliçe var. Eğitim iksirini bastım ama biraz sürecektir. Kahramanlarımızın geri gelmesi. Koruyucu olsaydı çok güzel olurdu. Öfke taşıyla beraber meleklere daha fazla can bastırırdı ama sıkıntı değil. Az monolit falan var. Burada işimiz pek kolay olmayacak. Dondurma büyüsünü keşke daha erken atsaydım. Çok kötü attık dondurma büyüsünü ya. Çok kötü kullandım. Neyse saldırıyı sonlandıralım arkadaşlar. Burada yirmi dört kupa kaybetmiş olalım. Çünkü yeterince kahramanım yok. Kraliçeyi de uuu, yeterince iyi kullanamadık. Destansı geldi. Aa, klan evi çatısı geldi arkadaşlar. Başkent ev alanları kısmından. Güzelmiş, iyiymiş. Gayet okeyim ben. Destansılardan genelde güzel şeyler çıkıyor. Bağışlarımızı yapalım. Gayet güzel.
Alınabilirmiş aslında da neyse. bir nokta altı milyon altınımız var. Bir tane sinsi goblin'i attık oraya. Şöyle etraftaki hemen altın madenlerini özellikle almak istiyorum. Ve belediye binasını indireceğim şimdi. Güzel, belediye binası da indi. Şuradan alev atıcımı bırakıyorum. Hem sandık almamız için. O iskeletler geliyor. Haydi bire. Ee, şuraya kraliçemi atıp o iskeletlere... Ah, meleğin bir tanesi gitti. Kötü oldu bu. İskeletlerin biraz almak için arkadaşlar kraliçeyi bu noktadan özellikle bıraktım. Güzel, sandığı aldık, alev atıcı sağ olsun. bir milyon altın var halen köyümüzde. Ve şuraya biraz sinsi goblin atalım. Şu altın depolarını indirmek, almak istiyorum. Kraliçeyi orada Barbar Kral'a kaybetmişiz. Şuradaki kara iksiri de şuradaki boşluktan yararlanıp alalım. Aa, burada boşluk varmış. Yeni fark ettim. Ama burada boşluk yokmuş. Burada mecburen duvarı yıkacağız derken ısrarla kara iksire gidiyor goblinler. Tamam, herhalde artık duvara giderler. beş yüz binlik bir altınımız kaldı. Şöyle şuradan gitmeye çalışacağız. Burada da boşluk varmış. Boşlukları güzel bir şekilde değerlendirelim. Klan Kalesi'ni alabilirsek orada da güzel bir ganimet bizi bekliyor. Klan Kalesi'ni de almayı başardık. Kalan goblinlerimle de şuradaki duvarı yıkıp altın deposunu alacağım. Bütün goblinlerimi attım arkadaşlar. Ee, biraz talihsiz bir olay yaşandı ama beş bin altına kadar bütün altını almayı başardık köydeki. Gayet güzel. Sandığımızın da açılışını yapalım. İyi, Ender geldi bu sefer de. Evet, kara iksir geldi. Kara iksir gelmesi çok iyi bizim için. Çünkü kara iksire ihtiyacımız var. Gayet güzel. Şurada yıldırım büyülerini falan bağışlarımızı atalım hemen. Güzel. dokuz milyon altın kısa sürede topladık. Burada alev atıcıyı şu taraftan bırakacağım. Sinsi Goblin atacağım. Tamamdır. Kraliçeyi bu noktada koruyucuyla beraber bırakıyorum. Şuralara bir tane Sinsi Goblin. Sol tarafa.
Umuyorum ki sağdan ilerlemeyiz. Tesla çıktı, kötü oldu. İlerleyeceğiz çünkü. Şuraya bir atlama büyüsü o zaman. Orada kraliçeyi içeriye sokmak istiyorum çünkü. Bir de hepsi koruyucuya vurması şu X L'lerinin falan çok iyi olurdu ama yapacak pek bir şey yok. Şurada barbar kralımı atacağım. Şuraya bir atlama büyüsü. Şu tarafa kraliyet şampiyonu. Dört kahramanı da tek taraftan bırakmış bulunduk. Barbar kralımın özelliğine bastım. Kraliyet şampiyonumuz güzel işler çıkartıyor. Çok güzel. İyi zamanda görünmez oldu. Kraliçeyi de indirdik. Monolit de indi. Gayet güzel. Üst tarafı zaten alev atıcı. Darma duman etti. Barbar kral canını dolduruyor. Burada tekli cehennemi tilkiyle beraber kraliyet şampiyonu indirmeyi başardı. Gayet iyi gidiyor saldırımız diyebilirim. Kraliyet şampiyonu temizliğine devam ediyor. Barbar kralın canı fullendi. Kraliçemizin arkasında bir unicorn, bir tane de ara sıra dönen bir meleğimiz var. Sağ olsun o da <laughs> kraliçemizi yalnız bırakmıyor. Arkasına destek oluyor. Şuraya iki tane sinsi goblin yolladım. Evet, tekli cehennemin gazabına uğradı kraliçemiz. Hadi görünmez ol. Hadi görünmez ol. Çok güzel. Çok iyi zamanda görünmez oldu. Tilkinin önemini görüyorsunuz arkadaşlar. Kraliyet şampiyonluğu neler neler yaptırdı. Kaç tane tekli cehennemden, kaç tane kahramandan kurtardı. Ve tilkinin yardımıyla beraber bir petin ne kadar önemli olabileceğini görmüş olduk. Ee, köyümüzü üçlemeyi başarıyoruz. Gayet güzel, elimize sağlık. kırk dört saniyelik bir süremiz kaldı. Artık kahramanlar etrafını temizliyor olacak. Yaparsınız sinsiler. Bomba yediler ama sorun değil onlar için. Onları yıldıramazsınız. Ve köyden üç yıldız alıyoruz. Gayet güzel. Sandıktan bakalım ne çıkacak. Ah, sıradan geldi. Oh be, inşaatçı lokması. İnşaatçıları hızlandırıyor. Arkadaşlar böyle sıradan can kurman. E, direkt kullandım ama bir tane inşaatçım boş değil. Neyse hemen şimdi şey yaparız. Şu dokuz milyon altın işini de halledelim. Bir tane daha yükseltmeyi hızlı bir şekilde yapalım. Kraliçe yerine minyon prens almak durumunda kaldım. Kraliçenin çünkü süresi vardı. Bu şekilde burada belediye binasını indiririz. Ondan sonra alabildiğim kadar fazla ganimet almaya çalışıyor olacağım. Şöyle bakalım, burada tuzaklar illaki vardır. Güzel. Tuzakların önemli bir kısmını muhtemelen çıkardık. Şöyle sinsi goblinlerimi yolladım. Belediye binasını indirebilmek için.
Tamam, belediye binasını da indirmeyi başardık. Gayet güzel. Şimdi kraliçemiz yok. Kraliçe normalde en önemli olay e, bu sinsi goblinlerle yüzde almak için. Neden derseniz çünkü arkasında melekleri oluyor özelliğimizden dolayı. Kraliçe yokken ne yapacağız? Kraliçe yokken yapabileceğimiz şeyler biraz kısıtlı. Barbar Kralı önde oynatabiliriz. Keşke koruyucuyu yerden atsaydım. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi görünmez olması lazım kraliyet şampiyonumun. Tamam, çok güzel noktada görünmez oldu. Yine tekli cehennem adına. Burada donmuş özelliğini kullandım. Koruyucunun özelliği kendi kendine zaten kullanıldı. Önce kahramanlarla biraz yüzde almaya çalışıyoruz. Alev atıcıyı hangi noktadan bırakabilirim? Alev atıcıyı da şu noktadan bırakacağım. Güzel, yüzde kırk birlik bir oran elde etmişiz. Ve kraliyet şampiyonu burada depolara vesaire de zarar veriyor. Bizim için çok güzel oluyor o konuda. Şuralara sinsi goblinlerimi atacağım. Çok güzel. Kraliyet şampiyonun yaptığı işe bakar mısınız ya? Yani kraliyet şampiyonu gerçekten muazzam, şu anki ekipmanlarıyla, petiyle beraber çok yüksek iş yapıyor. Bir de kendi kendine canı doluyor arkadaşlar. Şu çizmenin özelliği o da. Çok güzel iş yaptı be. Yani o kadar fazla yer temizledi ki bizim için kraliyet şampiyonu özellikleriyle beraber. Muazzam. Evet, köydeki altınların çoğunu aldık. üç yüz bin altın gibi bir değer kaldı. Kara iksirin de çoğunu gördüğüm kadarıyla almışız. Ve dokuz milyon altına da videonun sonunda eriştik arkadaşlar. Yükseltmelerimizin tamamını yaparak videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Sandıkta bugün bayağı bir açtık. Erdem'e bağış. Allah, iksir geldi. Allah'ın cezası iksir geldi arkadaşlar. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Son olarak burada yükseltmemi yapıyorum. dokuz milyon altına bir D bomba yükseltmesi daha. Ve B D binası on yediye gerçekten az bir zaman kaldı. Şurada üç, altı, dokuz, on, on iki, on iki tane yükseltme kalmış gibi görüyorum ben arkadaşlar. Minyon Prensi de saymazsak. Hadi iksir toplayıcılar diyelim. E, max bir şekilde B D binası on yediye geçiyor olacağız. Yaklaşık bir on iki tane falan yükseltmemiz kalmış. Bunlar da uzun süreli yükseltmeler değil. Çoğu tuzak yükseltmesi. Hızlı hızlı ilerliyor olacağız. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Ee, videoya like atmayı lütfen lütfen unutmayın. Videoya bir elli like gelirse benim için muazzam olur. Atmazsanız da canınız sağ olsun diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.